Herkese merhaba, Doktor Berk Karataş ben. Önemli bir video ile birlikteyiz. PRP ile ilgili güncelleme yapacağız. Penise PRP ya da ticari ismi p-shot tedavisinde bazı değişiklikler oldu. Ben çektiğim zamanlarda videosunu PRP'de 3 tane ana çalışma vardı. Bu iş çalışmalarından özet olarak bundan çıkarımlar yaparak PRP yapıyorduk. Bakın artık bu kadar çalışmalar var. Özellikle şu 3 çalışma, randomize kontrollü çalışmalar oldukça önemli oluyor. Şimdi tabii anlatması zor. Yani biraz akademik de bir şey olacak, konuşma gibi olacak ya da sunum gibi olacak ama sizin anlayacağınız şekilde aktarmaya çalışacağım. PRP nedir de başlayacağız. Çünkü ilk defa hayatında PRP duymuş insanlar olabilir. Şimdi güncelleme yapıyoruz ama konunun anasını bilmedi, yani ana konuyu bilmeyince işler karışabilir. Kimlere yapılmalı, beklenti ne olmalı gibi, bu işin olmazsa olmazı şu anda nedir? Bundan bahsedeceğiz. Şimdi PRP'nin ana şeyini bilmek için şunu bilmemiz lazım. Damarımızda dolaşan 5 litre sıvının %50'si sudur. %45'i eritrosit yani kırmızı kan hücreleri. %4'ü elektrolitler, hormonlar, besinler, atık ürünler. %1'i lökositler yani iltihaba karşı savaşan hücreler. %1'i trombositler yani pıhtılaşma hücreleri. Bizim hedefimiz burada PRP'de pıhtılaşma hücrelerini elde etmek. Yani şunların içerisinden şunları çekip almak. Şimdi bunu niye yapıyoruz? Şunun için yapıyoruz. Bir şey olduğu zaman, bir zedelenme ya da bir yeriniz kesildiği zaman bakın pıhtılaşma hücreleri buraya gelip burayı tıkar, kanamayı durdurur. Birinci görevi bu. Ama bunun dışında bazı sinyaller salarak aynı zamanda onarımı da başlatır. Yani bir yeriniz kanadı, kesildi, tamam kanamanız durdu. Orada bir hasar tespiti yapılması lazım. Kaç birim sinir hasarı, kaç birim kas hasarı var, ne kadar damar hasarı var ve bunlara göre de bir takım faktörler salınıp damarları, kasları ve sinirleri onaran hücrelerin bir takım büyüme faktörlerinin oraya gelmesi lazım. İşte pıhtılaşma hücreleri bunu yapıyor aktif olduğu zaman. Yani bir nevi hücrenin büyümesi, bölünmesi, gelişimi, işte kan damarlarının onarılmasını sağlıyor. Biz de açıkçası bundan faydalanıyoruz. Ne yapıyoruz? Kişiden kan alıyoruz basit bir şekilde. Bunu santrifüje ediyoruz. Bir 10-15 dakika sürüyor. Burada bakın bir sıvı dedim yani 5 litre sıvının şeyleri var, içinde olanlar var. Bakın şu alt kısmı komple zaten eritrositler. Biraz sonra anlatacağım. Bunları alıyoruz, penise yapıyoruz, bekliyoruz ve bu işi bitiriyoruz. Yani şu işlem yaklaşık yarım saat 40 dakika süren bir işlem. Zor bir işlem değil. Hazırlanması birazcık hengameli. Doğru bir şekilde hazırlanması lazım. Bakın bu aldığımız Kanın içine tüpü alıp santrifüj edince bakın şurada bir buffy coat tabakası denir buna. Bu tabakada lökositler ve trombositler var. Burada tahmini 2.4 milyar tane trombosit var. Bunları alıp penise tekrar enjekte ediyoruz. Yaptığımız işlem budur. Şimdi çalışmalara geçmeden önce şunu söylemem lazım. Çalışmalarda hep biz yani ürolojik sertleşme çalışmalarında EF skoru diye bir şey kullanılır. İşte 5 tane soru var, 5 tane yanıt var. İşte buna göre buradan verdiğiniz yanıtlara göre burada 1'i işaretlediniz, burada 2, bir skorunuz ortaya çıkar ve sonuçta şöyle bir şey çıkar. Eğer bu skor 0 ile 7 arasındaysa çok ciddi sertleşme bozukluğunuz var demektir. Şuraya kadar genellikle ilişkiye girilmez. Yani 11'in altında kişiler ilişkiye giremiyordur. 12-16'da zar zor ilişkiye giriyordur. Burada ilişkiye giriyordur ama kayıp vardır. İşte burada %5 kayıp vardır. Burada %20 kayıp vardır. Anlayacağınız gibi şurada %50 kayıp vardır. Burada daha fazla kayıp vardır diye söylüyoruz. Bu genellikle çok sık kullanılan bir şey. Şimdi birinci sorumuz şu. Sorular vardı ya, onlara geçelim. Bir kere kimlere yapılmalı? Bilimsel çalışmada kimlere yapmışlar? Herkese yapmışlar. Çok ciddi sorunu olana da, ciddiye de, ortaya da, hafife de, normalde herkese yapmışlar. Burada gördüğümüz gibi. Bu dolayısıyla herkese yapılabilir bir durum. Özür dilerim. Dolayısıyla herkese yapılabilir bir durumdur bu. Yani herkese yapılabilir. Her gruba PRP yapılabilir. Burada ben neyi tercih ediyorum? Kişisel tercihimi söylüyorum. Şimdi tek başına mı yapalım, diğer tedavilerle birlikte yapalım konusu da var. Ben genellikle hafif ve normal olan, yani skoru şuralarda olan hastalarda tek başına uyguluyorum. Çünkü niye? Biraz önce de gördük, tekrar da göstereceğim. Üst basamak atlatıyor PRP tek başına uygulandığında, ama şöyle çok ciddi, ciddi ve orta grup olan hastalarda tek başına uygulamayı tercih etmiyorum. İlaçla, şok dalgası, vakumla tekrar şey yapıyoruz. Onlarla birlikte kombine ediyoruz ve şunu beklememek lazım. Yani burada beklenti önemli dedik ya, şunu beklememek lazım. Siz ilişkiye zaten giremiyorsanız, mesela çok ciddi sertleşme bozukluğunuz varsa, PRP yapılırsa ister bir doz, bir doz, ister 8 doz yapılsa da buradan normale dönmeyeceksiniz. Böyle bir şey yok. Beklenti ne olmalı? Üst basamağa çıkmalı. Yani hafif bir şikayetiniz varsa bu normale dönebilir. Bakın bilimsel çalışmalarda hafifler normale dönüyor. Ortalar hafife dönüyor. Çok ciddi ciddiye dönüyor. Yani bir basamak üste atlayabiliyorsunuz. Zar zor ilişkiye giriyorsanız daha kolay ilişkiye giriyorsunuz. Ama hani çok ciddi hiç ilişkiye giremiyorsanız o zaman yine ilişkiye girebilme şansınız pek olmayacaktır. Beklentinin bu şekilde doğru olması gerekiyor. Şimdi ne kadar sıklıkla ve kaç doz yapalım sorusu gündemde. Eski videoda genellikle haftada bir işte 3 doz şeklindeydi. Çünkü o zamanki bilimsel çalışmalar öyleydi. 8 doz yapılan, 4 doz yapılan, tek doz yapılan o zamanki çalışmalarda yoktu ama şu anda elimizde var. Yani tek doz yapılan da var burada gördüğünüz gibi. Şurada haftada bir, şu kırmızılar haftada bir 8 doz, yani 8 defa yapılan da var. Şu yeşiller bakın başarı oranı. EF score dedim ya biraz önce, onun arttırma oranı. Bakın nasıl yapılırsa yapılsın çok da bir değişiklik olmuyor aslında. Sadece Francomano'nun çalışmasında 7, onun bir başka bir özelliği var. İlaç kullanmışlar. Bunlardan hiçbirisinde ekstra ilaç kullanılmamış. Dolayısıyla siz haftada bir de yapılsa, ayda bir de yapılsa, bir dozda yapılsa, 8 dozda yapılsa hemen hemen aynı sonucu alıyoruz. Ben neyi tercih ediyorum? Ben hala haftada bir, 1 ila 3 doz hastanın durumuna göre yapmayı tercih ediyorum. Evet, bir diğer durum, nasıl hazırlayalım? Şimdi burada santrifüj edilmesi tek mi, çift mi, kapalı sistem kullanalım mı, aktive edelim mi, etmeyelim mi soruları var. Bakın burada hangi yöntem kullanılırsa kullansın, tek de santrifüj etseniz, çok da etseniz, kapalı sistemde olsanız değerlerde bir değişiklik pek olmuyor. Yani hazırlanma şeklinin doğru yapıldığı ve PRP doğru uygulandığı sürece herhangi bir sorun değil. Ben hala tek santrifüjü kullanıyorum. Diğer veriler de hemen hemen aynı olduğu için. Aktive edelim mi etmeyelim mi sorusu çok önemli. Bu biraz karışık. Hala tam cevabını alabildiğimiz bir durum değil aktive edelim mi? Çünkü şu çalışmalarda aktivasyon yapılmamış. Yani bir gruba aktive edip bir gruba aktive etmedik de bir grup yok. Evet, iki tane çalışmada başlangıçta benim ilk PRP'ye başladığım zamanlarda ve size videoyu anlattığım zamanlarda o iki çalışmada da aktive edilmişti. Hatta bir çalışmada şey vardı. Aktive edilen grup ve aktive edilmeyen grup vardı. Yani burada kesin bir sonuca varmak zor. Ben hala aktive ediyorum. Neden? Çünkü şu çalışmada 2015 yılında yapılan çalışmada deniliyor ki aktive grubun şurada pardon, aktive grubun başarısı non-aktive gruba göre biraz daha iyi. Bunu kıran başka bir çalışma çıkmadığı için bugüne kadar ben aktivasyona devam ediyorum ve aynı zamanda 2016 yılında tamam bu vücut dışında yapılmış bir çalışma. Yani vücudun içine verildiği zamanki salgıladığı maddelerle ilgili değil ama hala burada sadece PRP yapıldığı zaman diğer kalsiyumla veya tromboksanla falan aktive edildiği zaman buralarda şunlarda daha fazla büyüme faktörleri salınımına dair elimizde bir veri var. Tamam, bu hücre dışında yapılmış. Buna bir şey diyemem ama ben hani bu anlamda aktivasyonu tercih ediyorum. Kalsiyum klorürle aktive ediyorum hala. Bu yeni çalışmalar gelene kadar, karşılaştırmalı çalışmalar gelene kadar bunu yapmaya devam edeceğim. Bir zararı da yok. Sonuçta %10'luk bir kalsiyum klorür ilave ediyorsunuz. Sisteme karışmıyor. Dolayısıyla burada herhangi bir sorun olduğunu düşünüyorum. Bu işin olmazsa olmazı ne? Bütün çalışmaların ortak özelliği şu. PRP yapılırken penisin kapalı olması, yani dolaşımını engellemeniz ve mutlaka 20 dakika istisnasız bütün çalışmalarda 20 dakika. Bir çalışma çıkar ileride 10 dakika der, 30 dakika der, arada fark olmaz. 20 dakika beklemeniz. Bu çok önemli. Bakın, eğer bir doktora gidiyorsanız size PRP yapıp kalkıp gidin diyorsa ortada bir sıkıntı var demektir. En azından penis kapalı bir şekilde klemp konarak dolaşımı, özellikle venöz dolaşımı engelleyerek 20 dakika beklemek oldukça önemli. Sonuç olarak kısaca PRP'de güncelleme yaptık. Bu kısacık videoyu hazırlamam yaklaşık 15 günümü aldı. Çünkü bütün çalışmaları baştan sona okudum. Güncellemeler önemli. PRP hafif orta dereceli hastalarda tek başına bir seans, 2 seans, 3 seans, haftada bir, ayda bir uygulanabilir. Aktive edilmesi şart değildir şu andaki verilere göre. Tek santrifüj, çok santrifüj, kapalı sistem doğru hazırlandığı sürece bunların da bir farkı yok. Ama şöyle bir beklentimiz için, şöyle bir beklenti içinde olmayalım. Zaten sertleşme sorununuz varsa, çok zor sertleşiyorsanız PRP tedavisi özellikle tek başına yapıldığında sizi sertleşip ilişkiye girebilir. Yani normale hafif, hafif sertleşme bozukluğuna, normal sertleşme bozukluğuna çevirir diye bir şey yok. Evet, bir üst basamak atlanır. Orada ciddi sertleşme bozukluğu olanlarda mutlaka şok dalgası, PRP, vakumla vesaireyle, kök hücreyle beraber yapılması tavsiye ediliyor. Teşekkür ederim.